Tekrar merhaba, herkes buradaysa hazırsanız hadi gazeteleri konuşmaya başlayalım artık. Bu sabah ilk yayında bir hatırlatma yayını yaptık aslına bakarsanız. Gerekçesi de şuydu, dün Paris'te yapılan bir toplantıda yetmez ama evetçiler olarak tanımlayabileceğimiz önemli etkileri olan 2010 referandumunda bir grup bilim insanının, işte Nilüfer Gölen'in, Seyfettin Gürsel'in, Ahmet İnsel'in aralarında bulunduğu kişilerin Onların sözlerinin eşliğinde medyadaki bir değişimi ve ilk yayında da itiraf etmiştim zaten. Cuma sabahının yayın hazırlığıydı aslında o. Uzunca bir süredir çalışıyordum üzerinde. O yayını yaptık ve bir hafıza tazelemeyle birlikte aslında AKP'nin değişen medya stratejisinin kendisinin gidişini nasıl gösterdiğini anlatmaya çalıştım size. O yayın şu anda Ünsalunlu.com.tr'de, YouTube'da, iTunes'da, SoundCloud'da, Patreon'da, Spotify'da hepsinde yerini aldı. İzleyebilir, dinleyebilir ya da daha sonra dinlemek veya izlemek üzere indirebilirsiniz. Şimdi sosyal medyadan bu yayını paylaşmanızı rica edeceğim hepinizden. İlk yayında günaydınlaşamadığımız herkese bir kez daha günaydın bulundukları yerlerde hangi dilden günaydın deniyorsa. Bugün gazetelerde ne var? Şimdi gazetelerde toplu olarak tek bir bakıştan bahsetmek mümkün değil ama şöyle bir şey söyleyebiliriz. Dün e, sosyal medyanın büyük bölümünde yaşanan kesinti, dünya çapındaki kesinti büyük yer almış. Türkiye'de demokrasi kesintisinin gazetelerde yer almamasına rağmen bunun hala haber oluyor olabilmesi ayrı bir tartışma konusu. Tabii ki sadece bunu işte Facebook'un, Instagram'ın ve WhatsApp'ın kesilmesi gibi düşünmemek lazım. Çünkü aynı zamanda dünyanın yeni iletişim metodu bu. Onun bir anda devreden çıkmasıyla birlikte pek çok insan gerçekten saçmalamaya başladı dün akşam. Sağa sola saldırdı insanlar işte Twitter üzerinden Instagram paylaşımları başladı, e WhatsApp mesajlarını birbirlerine oradan direkt mesaj üzerinden yollamaya başladılar falan filan. Ama bu aslında dünyanın ne kadar küçüldüğünü de gösteriyor bize. Küçülme birbirimize yakınlaşma anlamında değil, mesajlaşma, birbirimize ulaşma yöntemlerimizin ne kadar küçüldüğünü de gösteriyor. Yani telefon etmek yerine insanların birbirlerini görmesi yerine böyle bir mesaj düzeninin nasıl oturduğunu anlatıyor. Onlar var gazetelerin içinde. Onun dışında ee, bu dün ortaya çıkan Pandora belgeleri. Biraz onlarla ilişkili bir şeyler var ama korkak yaklaşıyor tabii iktidar medyası. Altından ne çıkacağını çok bilemiyorlar. Ergün Diler mesela bir yazı yazmış bugün. İki, yani bu yayında okuyayım mı diye düşündüm ama yazı hiçbir şey anlatmıyor. Yani bir şey söylemeye çalışıyor. Yerliler bize bir şey anlatmaya çalışıyor. Kurban mı istiyorlar? Ne yapıyorlar? Bir şey istiyor ama ne olduğunu anlamıyorsunuz okuduğunuz zaman. Ee, o var. Onun dışında iktidarı koruma çabaları elbette devam ediyor. Dün Cinali düzeyinde bir yazıyla Türkiye'de medya tarihine geçen Abdülkadir Selvi mesela çok ilginç bir ifade kullanmış bugün sadece onu göstereceğim size sadece merak etmeyin yazısını falan okumayacağız adalet ve kalkma iktidarı kalkma partisi iktidarının nasıl devam ettiğini insanların heveslerinin nasıl kursaklarında kalacağını falan anlatmaya çalışmış ama çok tuhaf bir ifadeyle anlatmaya çalışmış. Asıl yer alması gereken ifadeler bana kalırsa çok yer almamış. Dün Selahattin Demirtaş'ın e, diken'e yazdığı yazıdaki bir takım ifadeler. Bence asıl tartışılması gereken hikaye o. Türkiye'de yeni bir sol blok oluşabilir mi, oluşamaz mı sözleri e, gazete pencere kullanmış. Birazdan göreceğiz zaten. Ama orada da. Ben mesela PKK üzerinden yönettiği, e, sal, Bingöl saldırısı üzerinden yönettiği, yönelttiği e, suçlamanın son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Daha önce de söylemiştim hani bunu söyledi bu cümleyi kurduğum zaman e, özellikle yayının Kürt izleyicileri direkt bağırmaya başlıyor. Kürtlere akıl vermekten herkes vazgeçsin falan. Ya bu akıl vermek değil kardeşim ama görülüyor. Yani şu anda Kürt siyaseti ciddi bir yol ayrımında. Hem de öyle böyle bir yol ayrımı değil bugüne kadar yaşamadığı bir yol ayrımında. Ee, ...o yol ayrımından nasıl dönecek... ...ne tarafa doğru gidecek... ...valla kendi kaderini de tayin edecek... aslında bakarsanız bundan sonrası için... ...çünkü... Ee, ...Kürt siyasal hareketinin içinde... ...savunulan hakların pek çoğunun... ...insan haklarıyla ilişkili sorunlar olduğu... ...ortadayken yani insan haklarının temel bileşenleri olduğu ortadayken bu sorunların sahiplenilmesini sadece Kürt kimliği üzerinden olamayacağı artık daha fazla görünmeye başlandı ve böyle olursa da mesela başka sol partilerinde bunu savunması sosyal demokrat partilerinde bunu savunması mümkün geçmişte işte CHP'nin hazırlattığı Kürt raporu ortadayken gereği yani yerine getirildi getirilmedi ayrı bir tartışma ve evet desteklerim ben de yapılması gerekenler yapılmadı bunlar ayrı ama onun dışında sorunun tartışılması bağlamında ne olacak? bir parça bence onun tartışılması gerekiyor önümüzdeki kısa dönemde çünkü Türkiye koşar adım bir seçime gidiyor bakmayın siz iktidarın ağladığına bağırdığına yalakaları eliyle olmaz olmaz falan yazdırdığına boş verin bunları onun hiçbir önemi yok yani Türkiye'de demokrasiyi kovalayan insanların geldiği nokta ortada ve artık kaçınılmaz bir şekilde iktidarın buna sessiz kalma şansının kalmadığı da ortada e tamam işte artık bundan sonra konuşacağımız şey belli gazete pencereyle başlayalım. Gazete pencerenin bu sa sayfa, bu sabahki birinci sayfası Adalet'in bu mu dünya manşetiyle çıkmış. Ee, Brezilya'dan Domingos Peixoto'dan bir haber var. Dün sosyal medyada görmüş olabilirsiniz bu fotoğrafı. Ee, hayvan yemine dönüştürülmek üzere fabrikalardan yollanan e, kemik atıkları, hayvan kemiği atıkları, onlara e, insanların içinden iyilerini ayıklamaya çalışması. E biz tabi böyle baktığımız zaman sanki Türkiye'de böyle şeyler olmuyormuş gibi düşünüyoruz ama mezbahaların önünde neler yaşanıyor bence oradaki insanların da anlatması lazım. Yani artık pazarlarda insanların akşam saatlerinde geçmişte çocukluğumuzdan bir pek çok sefer gördüğümüz bir şeydir bu. daha ucuz olduğu için akşam pazarı denilen bir kavram vardı Türkiye'de. Onun da ötesinde artık tezgahta satılmayan ürünlerin yoksullar tarafından paylaşıldığını bilirdik ama şimdi onlar açık bir ürün standı halinde sergileniyor. Yani indirimli ürünler olarak sergileniyor pazarlarda. Gitmişseniz görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Çürükler açıkça söyleyebileceğimiz Türkçe karşılığı o. Çürüklerin ayıklanıp dağıtıldı. Bakmayın siz birilerinin iki market arabasıyla gezip fiyatlar bence uygun falan demesine. Bunlar şişirme haberler biliyorsunuz. bugün Sözcü'de çok şık bir manşet var. Gazetecinin takibi nasıl olmalı? Onu göstermişler. Hakikaten ellerine sağlık diyeceğiz yeri geldiğinde. Ama burada Brezilya'dan gelenler, gelen fotoğraf gerçekten can yakıcı, can acıtıcı bir fotoğraf. 8 ülkede soruşturma Türkiye'de tık yok Pandora ee, Pandora belgeleriyle ilgili haberi 8 ülkede hükümet yetkilileri soruşturma sözü verdi Türkiye'den 220'den fazla ismin bulunduğu söylenen belgeler için henüz bir hareket yok HDP Garopaylan eliyle Pandora belgeleri için mecliste soruşturma önergesi verdi dün biliyorsunuz bakalım olur olmaz ama <laughs> Dün anlattım ya dün yayından sonra pek çok internet sitesi de kullanmış onu hatta siyasiler de kullandı. Ee, <laughs> dün geceki çalışmanın sonucu bizde aslında 16-15 yıldır var zaten o yasa. Yani offshore bankacılığı üzerinden gelir elde ediyorsanız %30 vergisi olacak. Onun da kimler bunu yapacak onu bilemediğimiz için listesi olmadığı için kullanılamıyor Türkiye'de o haber var. E, durdurabilene aşk olsun denilerek Eylül ayı enflasyonu yüzde 19.58 olarak gösterilmiş. E, Eylül ayı Tüketici fiyat endeksi %1.25 biliyorsunuz yıllığa vurduğunuz zaman 19.58. Yalnız enflasyon araştırma grubunun verilerine göre 2.89'luk bir artış var. Bu da yıllık enflasyonu %44.7 olarak gösteriyor. Ya burada sizi ne değiştirecek ne, ne yapacak ayrımı cebinize bakacaksınız. Yani cebinize baktığınız zaman %19.58 mi yoksa %44.7 mi anlarsınız zaten. Anlamama şansı yok ilk sizin, kimsenin. Bu arada Merkez Bankası ile ilgili biliyorsunuz daha son, daha önce e, tüketici enflasyonunu veri olarak almaktan vazgeçip çekirdek enflasyon üzerinden çalışacağını faiz noktasında noktasında e, anlatmıştı, duyurmuştu ama dün çekirdek enflasyonda %16.98, %17 olarak gerçekleşti. E, bu Türkiye'de faiz gelişimi etkileyecek mi? Etkilemeyecek mi? Ya Türkiye'de bütün bürokratların kendilerine çeki düzen vermeleri gerek. Talimatla ekonomi yönetilmez dediğim bu işte yıllardır anlatmaya çalıştım. E sen bunu yapıyorsun. Şimdi ekonomik veri geldikten sonra bu yüzde %17 olarak duyurulduktan sonra yani Türkiye'de reel olan yüzde %18'lik faizle aradaki makas bir puana düşmüşken bu saatten sonra ne yaparsan yap. Ne diyeceksin bu sefer? Biz ondan da vazgeçtik. E, raptiye fiyatını barem olarak alacağız. Bunu diyebilir misin? De o da artacak. Çünkü Türkiye'de ekonomi kötü gidiyor kardeşim. Önce bunu kabul etmen gerekiyor. Biliyorsunuz yani bir tedaviye başlayabilmek için hekimlerin ilk yaptıkları teşhisi koyabilmektir. Burada teşhisi reddediyorlar. Bilimle mücadeleden insanlar tarafından yönetiliyor Türkiye. Bilimle mücadeleleri var bu insanların. Hoşlanmıyorlar. Hoşlanmıyorlar. Çünkü bilimin ortaya koyduğu veriler kendi anlattıkları martavallarla tutmuyor. E çok net ama ilk yayında konuştuk ya medya stratejisini değiştirmek zorunda artık. Yani bunu yapamazsın sen. İstediğini yap bu saatten sonra. İstediğin kadar ağla, istediğin kadar bağır. Ortada veri var. WhatsApp, Facebook, Instagram fena çöktü. Herkes Twitter'a aktı. Dün bununla ilgili haddinden fazla geyik yapıldı zaten. İşte e, Twitter'a buyurun, burası müsait, buraya bekleriz. Varsa bir şekliniz Twitter'a geliniz falan gibi. Ee, bir takım haberler de yazıldı. Hem HDP hem PKK'ya mesaj denilerek birinci sayfadan Selahattin Demirtaş'ın dikene yazdığı yazı alınmış. AKP sonrası Türkiye'de demokrasi inşa edilecekse sol olmadan yapılmasına göz yumulmamalı diyor Selahattin Demirtaş ve Bingöl'deki bombalı saldırının şehitlerin olduğu bombalı saldırının ardından da PKK kınıyıp diyor ki bu tür cinayetlerin tek bir haklı ve meşru gerekçesi yoktur olamaz çok ciddi bir yol ayrımında Kürt siyaseti. Ve bugüne kadar ee, iktidarın ve bileşenlerinin sıkça kullandığı bir argümanın yok edilip edilmeyeceği aslında gerçek hayatın içinde kendiliğinden çözülecek. Hani hep deniyordu ya işte açıkça PKK'yı kına. Al. Al. Daha ötesi yok ki bunun. E şimdi sen de şunu açıklamak zorundasın. PKK'yı kınayan bir Kürt siyasetçi neden yıllardır içeride? Anlat. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı var. 30 Eylül'e kadar sana verilmiş bir süre var kullanmadın. Hiçbir şey yapmadın. E şimdi sen anlat. Selahattin Demirtaş çok akılcı manevralarla yönetiyor ve özgürlükten uzak olmasına rağmen çok akılcı manevralarla yönetiyor bunu bu süreci. Tarikat lideri gibi rektör diye bir haber var. Dün pek çok izleyiciden işte bir e, imama ilişkin olarak senin değerlendirmen olmayacakmış işte Kemalistlerle ilgili ee, şöyle sözler söylemiş hoş diyeceksin sadece ya ama dün hayvan hakları günüydü yazık günah yani o dünyanın en güzel hayvanları arasında tutup bu herife hoş demenin bir manası yok o yüzden ben kullanmadım ciddi alınacak şeyler değil ama bugün size İsmail Kahraman'la ilgili bir şey göstereceğim ya bir siyasal İslamcı hiç yanıltmaz sizi diyorum ya asla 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 bak bunu hakikaten yani bildiğiniz en temel bilimsel gerçek gibi düşünün bu hiç sekmez 30 saniye dik durmaz hiçbiri çünkü zamana, zemine, insana, konuma göre değişir hayatları. İsmail Kahramandan da okuyacağız. Said Nursi sempozyumuna Dumlupınar Üniversitesi rektörü Kazım Uysal da katıldı. Profesör unvanlı bu bilim insanı toplantıda bilimi tamamen dışlayan bir konuşma yaptı. Çok şaşırdık. Biyoloji, kimya ve fizik ders kitaplarının tarikat lideri Said Nursi'nin anlayışıyla yeniden yazılmasını istedi. İşte o zaman dindar nesiller yetişecek ve fikri iktidar fikri iktidar olunacaktır dedi. Hadi oradan diyelim kendisine. Boş boş abuk sabuk konuşmalarının sonu gelecek mi? Zor. İsmail Kahraman haberine gelelim. Biliyorsunuz eski meclis başkanıdır kendisi. Şu anda da Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu'nun en yüksek, en tepede en yüksek istişare kurulunun başkan vekilidir. Biliyorsunuz anayasanın değişmesi teklif dahi edilemeyecek dört maddesiyle ilgili. Demişti ki kendisi ya bu sözleri duydunuz. Bu sözlerin kayıtları var. Bunlar uydurulmuş şeyler değil. Değişmez madde olmamalı. Anayasanın içinde halkın beklentileri karşılanmalı. İsmail Kahraman dün A Haber yayınında A Haber düşünsene ya. Yani dünyada kaç tane büyük haber kanalı var? Yani CNN International, Fox International, A Haber yani bence öyle. Dünyanın en büyük haber kanalı. Orada ilk dört maddeye dokunmak mümkün mü? Vatanını seven insanın, milliyetçi insanın devletine, bayrağına karşı ve cumhuriyete karşı tavır alması mümkün değil demiş. Şaşırdık mı? Efendim? Ben de öyle düşünmüştüm. Hiç yanıltmaz bak. Hiç yanıltmaz. Ben 52 yaşına geldim. Bir kere sektiğini görmedim bunu. Bir kere sekti. Bak tek tek bir tane örneğini bulamazsın. Mümkün değil. 30 saniyede anında yanar döner. Kanlı Pazar'ın Milli Türk Talebe Birliği'nin eşliğinde insanların nasıl sopalarla dövülerek yok edildiğinin önderlerinden bir tanesinin böyle kıvırmasının sıradan bir durum olduğunu bilmeniz gerek. Değişmez bu. Hiçbir zaman değişmedi. Bundan sonra da değişmeyecek. Söylediği sözler ortadayken, sesi varken, görüntüsü varken anında geçmişte biliyorsunuz yani pek çok siyasal İslamcı'dan acayip örnekler duyduk ya kendi yazdığı kitaba ben yalan yazmışım diyen yani dalaksız gördü bu ülke ya düşünün kendi yazdığı kitaba ben yalan yazdım dedi der hiç sorun yok ki bak nerede şu anda biliyor musun önemi yok ki önemi yok atar taklasını alır maaşını devam eder ya hayatına bu da aynı şekilde. Gazete Pencere'de almış bugün ikinci sayfasından göstermiş haber ama Önemli haber tabi. Ee, <laughs> şuradan bir haber okuyacağım size. Hürriyet gazetesinin birinci sayfasında bir haber var. Birinci sayfayı almışlar ama önemli. Bizde sahtekarlığın ne boyuta ulaştığını gösteriyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde... ...bir konser vermek üzere giden Bülent Ersoy'un orkestra üyelerinden... ...bir grubun 20 üyesi... ...yani bir grup demeyelim 20 tane üye ve orkestranın şefi... Bir ayla bir buçuk ay arasında hapis cezası almışlar. Gerekçesi sahte PCR testi götürme. Yani PCR testi yaptırmıştır diye yalandan kağıdı oluşturup o kağıtla konsere katılmak. Ee, Bülent Ersoy bütün servetimi harcayıp onları kurtaracağım demiş. Valla görelim. Yani orkestra üyelerini kelepçeleyip cezaevine götürmüşler. Yani şunu yapmıyor bakın insanlar. Hala aşı karşıtlığı bu düzeyde hala Türkiye'de. Ya yaptırsana kardeşim PCR testini. Yaptır. Yaptır görünsün. Yani sen orkestra bütün servetini harcamana gerek yok ki. Valla Amerika'dan döndükten sonra ben kendim hani şöyle bir şey belirlemiştim kafamda. Ya olur kardeşim işte uçağa biniyorsun koruyorsun kendini tamam da. E sonuçta hani ülke değiştiriyorsun. Kıta kıtalar değiştiriyorsun. Ve baktırman lazım. Seyahatin dördüncü günde PCR verdim. 170 lira. 170 lira tuttu. Ankara Güven Hastanesi. Söyleyeyim hem de. 170 lira tuttu. Bütün servetini harcamana gerek yok. 170 çarpı 20 orkestra şefine de yaptır. Çakmadan. 21 işte 3400 3570 lira. Sana ton, ton olanı. Yani yediğin bir buçuk ton etin yüzde biri değil. Niye yaptırmıyorsun bunu? Çünkü kimse umursamıyor. Hiç kimse umursamıyor hala. Ve ondan sonra biz ölen 248 yurttaşın ardından yalandan konuşuyoruz. Vallahi bak yalandan konuşuyoruz. 248 insan öldü ya. Ya sadece son bir haftada dünün bakın dünün değerleri yok. Bunun içinde 1500 insan kaybettik biz. 1500. Ve hala bir grup insan ben aşıdan tedirgin oluyorum falan diyor. Yani zıkkımın kökü daha neyinden tedirgin oluyorsun? Hamilelerle ilgili durumu bilim insanları açıkladı. E zaten bir takım e, kalıtsal hastalıkları olan, sıkıntılı durumlar yaşayan insanlarla ilgili sonuç ortada. Ya da neyin tedirginliğini yaşıyorsunuz? sen? Senin tedirgin olman gereken toplumun kalanını hasta etme riskin. Ve herkesin gözünün önünde 21 insan ya sahtekarlık yapıyor. Zor bir şey değil kardeşim. Evet ağzına burnuna bir çubuk sokuyorlar ama bunun başka yöntemi yok. Niye yapmıyorsun bunu? 170 lira ya. Ya ödediğim parayı söylüyorum bak sana. Daha ötesi yok. Ha sonuç ne? Sonuç tabii ki negatif çıktı da. Ya bu negatif pozitif derdi değil kardeşim. Bak bu işin bir kuralı var. Anlattım ya sana. ya. ya çok tuhaf. Şimdi New York'ta aşılama oranı %70'e gelmiş durumda. E i̇nsanlar haliyle tedbirleri de gevşetiyorlar. Ama tedbiri gevşetirken şunu yapamıyorsun mesela. İşemeye giremiyorsun aşı kartın yoksa işemeye. Anlatabiliyor muyum? Daha ötesi yok. Sen sahte PCR testi düzenleyecek kadar zekisin. Sonra yakalanınca diyorsun ki bütün servetimi harcarım alırım onları geri. Al. Al kardeşim. Al. Ama çıkıp ondan sonra Allah kitap bilmem ne diyerek şarkı söyleyip televizyonlarda dönmeyi biliyorsun. Desene. Ya bu sahtekarlığı nasıl yaptı bu insanlar? Utanıyorum ben. Ekibimden utanıyorum desene. Haberim yoktu benim desene. Ya fırfırın dibi herkes ya. Vallahi billahi herkes fırfırın dibi Türkiye'de. Atıyor, tutuyor, sallıyor sürekli olarak. Ama esip gürlemeye geldi mi önü sonu yok ya. Bütün üyelerim orkest gerekirse bütün servetimi harcarım. Allah aşkına ya. Bak 3570 lira sana son olur. Hatta de ki 21 kişi geliyoruz biz. Ya yap bir güzellik. 70'i de almayayım düz 3500 olsun servet ya yediğin günde yediğin bir ton etin yüzde biri değil bu. Özellikle bunu okudum. Bir de Hürriyet Gazetesi'nden demin dedim ya size. Abdülkadir Selvi bugün yok yok bir şey olmaz AKP iktidarı devam edecek halk Erdoğan'ı seviyor falan demiş. İçinde hani merdi kıpti şecaat arz ederken sirkatin söyler derler ya. Tam onun gibi mesela bir itiraf var. Optimar'ın anketindeki iktidara ne kadar yakın olduğunu biliyoruz. Daşdemir'in şirketinin yüzde otuz Erdoğan'ın desteği. Bak şişirilmiş hali yüzde otuz dokuz nokta iki. Nerede yüzde Bunun içinde AKP'lisi var MHP'lisi var Mustafa Destici'nin şahsi oyları var.